Birlikte divanda çalıştım. Genel başkan yardımcılığı yaptım. E, partimizde ve e, ülkemizi karış karış dolaştık. Hem genel başkanımızla hem de Siyaset Akademisi Başkanı olmam sebebiyle Siyaset Akademisi bizde eğitimleri e, üstlenir İYİ Parti'de. Biz de e, teşkilat eğitimlerini gerçekleştirdik. Dolayısıyla e, siyasetten kopmadım. İYİ Parti'de devam ettim. E, ve bu süreçte de tabii bir de şöyle bir durum var. Müracaat ettim. Milletvekilliğine müracaat ettim. E, biliyorsunuz bizim divanımızda genel başkan yardımcılıkları yirmi tane genel başkan yardımcılığımız var. Bunun on dokuz tanesi Genel İdare Kurulu tarafından seçilir. Ee, bir tanesi de e, Genel Başkanımız tarafından o dönem atandı. O atanan da bendim. Dolayısıyla bu hukuktan dolayı benim e, parti içerisinde her ne kadar milletvekilliğine müracaat etmiş de olsam yer istemem, İstanbul istiyorum ben birinci sıra, efendim Edirne birinci sıra istiyorum demem mümkün değildir. Siyasetin gereği budur. Genel başkanımız nereyi uygun görürse, bana Hakkari'yi uygun görseydi ben orada gider çalışırdım. Efendim işte Konya beşinci sıra deseydi oraya gider çalışırdım. Ee, böyle bir seçim oldu ve karşınızdayım şu anda Edirne İYİ Parti birinci sıra adayı olarak.